Boncuk, Tonton, Tontiş, Tontiş, Arda, Oğluş, Arda, Barış, Kudret. Niye döktün ekmekleri oraya? Ha? Çeto.
Uçak biletini bazı zamanlara denk getiremiyor.
Bilemiyorsunuz.
Yolda.
Siz charter uçak bileti biliyorsunuz, alıyorsunuz, hangi uçuş firması gelirse. Hele ya yandıysa bunlar. Getirdi bari. Tezgahımı şöyle güzelce açacaktık. Millet orada geziyor ya mesela rehberle beraber.
Aldım oradan küçük kaşık.
Biz e, bir tane bıçak alalım da o bıçağı kullanalım olmazsa bala. Nerede Hakan?
Diyorlar kesicik.
Al sana bıçak. Biz iki kişiyiz zaten.
Tamam, sağ olasın. Şunu bala kullanabiliriz.
Buna mı sıkma deniliyor?
Hayır o.
Geçen vlogta gördüğümüz andızlar burada paketlenip kavanozlara doldurulmuş. Karşımıza çıktı. Diğer vlogta hatırlarsanız dağdan toplayarak yemiştik. Nefes darlığına falan iyi geliyor, astıma iyi geliyor demiştik.
Çantam alayım. Nasıl zevkli? Nasıl zevkli? Nasıl zevkli? Allah'ım Allah'ım sana geliyorum.
Harika. <laughs> Daha da yukarı.
Yahoo!
<laughs> Zeynep'i çağırın bana.
Bluzda ne olduğunu anlamaya avokado mu?
Seni çekiyorum zaten.
Herkese merhaba. Altı Kedi Bir Nilü. Bu sefer Aladağların bir parçası olan Adana Aladağlar'dayız. Ee, biz daha çok karşıda görünen Niğde Aladağlar'da e, tırmanış yapıyorduk. Bu sefer de bu saklı kalmış cennete bir gezmeye geldik. Aladağ kasabası burası da.
Araç yol bozuk geçemedi. Biz de yürüyoruz.
Gel gel gel. Gel gel gel.
Burası Niğde Aladağlar. Adana tarafı ama.
Düz, düzlüğe çıkıyoruz.
Burada e, nereye gidiyoruz? Başkanın Çardağı denilen bir yere gidiyoruz. Oradan manzarayı izleyeceğiz ama yol bayağı bozuk.
Düzlüğe çıkıyormuşuz hanımefendi. Buradan sonra düzlükmüş, caddeymiş.
Yolda kaldı araba. Ağırlığı azaltmak için indik, yürüyoruz.
Hakan Bey aşağıda.
Arkadaşlar bağırışıyor, görüyorsunuz. Ondan sonra düz yola çıkınca bineceğiz. Daha bir altı kilometre yolumuz var.
Burası çok dik çünkü. Dik biraz, burası bayağı dik çünkü.
Çardağa geldik. Bayağı mücadele şeklinde geldik yani. Araç yolu bozuk.
Başkanın şeyini ilk ulaşan siz mi olacaksınız?
Evet. <laughs> Başkanın çardağına ilk ben ulaşacağım.
Bayrağımızı
Bakalım neler varmış. Başkanın hamağı. Başkanın A T V'si. Ve tatam. Oo, manzaraya gel. Vay vay vay. Oy. Geldiğimize değdi vallahi. Şuraya bak. Allah Belediyesi. Merhabalar. Hoş bulduk. Burası İsviçre Alpleri olsa beğenirdiniz. Ama burası Niğde Aladağlar. Bu da evin içinin çardağın manzarası. Vay vay vay.
Nasıl yani? Buranın neresi?
Aşağıda
Üst kata çıkalım.
Ay değdi ya.
Oo, konaklamak için yatak da var. Ve boşa buraya uyanıyorsunuz.
Yok, Azerbaycan değil.
Ve uyanıyorsunuz. Harika yaptırmış Başkan Bey.
Ama geceli sekiz bin lira isterler. Değil mi?
Aa, burası ne? Açık mı? Ne bu?
He kardeşim ya, getir çayımız da güzel.
O, o arkadaşı çekiyor. Yok, bakıyor sadece.
Bakıyoruz.
He? Arkadaşlar nerede? Yukarı çıktılar herhalde. Yukarıdalar.
Burada lavabo var mı Hakan?
Hemen şu evet, şurası var.
Seni şurada bir çekeyim mi? Ondan sonra git.
Bir de aşağıda traktörde seyyar var.
Buradan beraber
Tuvalet kağıdı var mı?
Var.
Şu flaşı kapatalım.
Hadi biz aşağıda da buradan çıkalım. Böyle bir manzara var.
Çok güzel, harika. Buyurun.
Yukarıdan çekelim, buradan simsiyah çıkıyorsunuz. Yukarıdan muhteşem çıkıyor.
Abla.
Ya buradan bir istedim
Abla.
Şuradan şuradan. Tamam, orası iyi.
Etrafta alayım ister misiniz?
Aa, videoya bastım.
Trekking de yaptık kız.
Adana Köprübaşı'ndan sonra, Adana değil, Aladağ Köprübaşı'ndan sonra şimdi de şelale yolundayız. Biraz yürüyeceğiz on on beş dakika sonra. Daha sonra muhteşem şelaleler bizi bekliyor. Hadi bakalım. Aha sana keçi yolu. Onu da bir budayın güzelce. Suyun sesi geliyordu. Şelale yakın olmalı. Çok pastoral gözüküyor. Biraz çekeyim dedim. Of, güzel. Gandalf sopamla ben yola devam. Aha, burada yol var. Patikası varmış kendisinin. Sese geliyoruz. Evet, şelale karşımızda.
Ya buradan ne diyorsun abi? Gel.
Çoraplar ne vereyim mi? Çorap yok eline.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bakın yedi tane gözü var. Artık donduğu için on beş dakikadır suyun içinde artık çıkmam lazım herhalde. Hareket ettiremiyorum. Çok üşüdüler.
Farklı. Sonra her şeyi
Simit Şelalesi'nden sonra Yedigöz Şelalesi'ne geldik. Birazdan da göreceğiniz üzere burada su Yedigöz'den akıyor. O nedenle ismi Yedigöz Şelalesi. Aladağları görüyorsunuz. Burada e, Aladağ full gözüküyor. Aladağ'ın zaten son noktası Aladağlar Milli Parkı'nın Aladağ ilçesindeyiz. Aladağ ilçesinden şimdi Adana'ya doğru gidiyoruz. Doğa güzelliği için e, dört saattir dağ yollarındayız. Küp şelalelerine vardık çok şükür. Suyun rengi görünüyor mu? Orada bir şey.
İnemiyorum.
Yardım edeyim mi? Geliyorum bir saniye.
Yok, inemiyorum ha.
Dur ben size yardım edeyim. Şöyle arkanızdan hemen geleyim, tutayım sizi. Dur şunu kapatayım.
Ya korkuyorum da öyle ondan.
Korkmayın.
Alırsın abla birazdan.
Bir sonraki şelaleye gidiyoruz buradan. Bu şelalenin bireysel olarak adı Değirmen Şelalesi. Diğer şelaleleriyle beraber Küp Şelaleleri olarak geçiyor. Düzeltme yapayım burada. Şelalemize de geldik.
Burası yeter ya.
Hadi.
Tamam bitti. Tamam. Bak.
Tamam Nilgün abla bir geçsin. Gel.
Tamam. Bak. Kırmızıya bas, elini hiç oynatma. Kolu ayarla önce. Kırmızıya bas, ben elimi kaldırmıyorum. Ben kırmızıya basınca bana tamam de. Bas, sadece bas çek. Bas çek.
Basıyorum.
Görüyorsunuz muhteşem. Şelaleden akan ve onu besleyen su. Tünelin ucundaki ışığı aramaya tünele giriyoruz.
Süper, var ya, ışık mükemmel. Bekle dur.
Wow.
Dur bekle.
Wow, wow, wow.
Bak bir.
Oo, güzelliğe bak. Bir bak bakalım. Van Gölü canavarı mı? Aladağ canavarı mı? Gidiyor da gidiyor. Ay bu ses ne? Oo. Flaşlı görünüyor şu an. Görüyorum ben seni. Orada bitiyor mu? Kıvrılıyor mu? Üstten araba geçiyor ben. Araba geçiyor ya da su. Gel buradan dönelim. Min. Gelecek yok ki başka. Başka gelecek yok. Kenara geçin. Araba geliyor. Motosiklet. Vallahi geliyor. <laughs> Araba yol soruyor. Nereden gidilecek? <laughs> Gel şu kenardan geç bizi ezmeden. Bye.
Yanıyor ciğer. Uğraşamazsın. Ama yemeği soğutur abi bu vantilatör.
Dezenfektan alabilir miyim canım ya?
Kapat abi vantilatörü.
Efendim?
Video çekiyorum.
Ciğerimin biri kaldı orada.
Afiyet olsun.
Ay şurada lavabo var. Hep beraber
Tamam ablacığım.
Halka tatlısı buranın meşhur tatlısıymış. Yapılıyor şu an.
Dilek abla yiyince yorumunu bekliyorum.
Paket mi olsun bir tanesi diğer? Bu da böyle paket mi? Bir lira verelim.
Bir tane ben istiyorum. Al.
Bak böyle verin.
Karatay'ın bizzat kardeş bana tavsiye ettiği tatlı.
Bol yağlı. Yağ çok çekmiyordur ama değil mi? Kızgın yağda pişirdiğiniz için. Ay nasıl terlemişsiniz siz? Vallahi çok zor. Kolay gelsin. Çevirin de bir bakalım. Boş. Benimki de burada.